Burada neredeyse yedi sekiz yıldır sahne yapıyoruz. Ve film gösterimi yapıyoruz, müzik yapıyoruz. Ee, şiir günleri oluyor.
Hı hı.
Şiir günleri isteyen gelip şiirini okuyabilir. Film günleri de kısa film günleri oluyor. İnsanlar kısa filmlerini getiriyor. Biz burada gösteriyoruz. Hep beraber izliyoruz, tepki veriyoruz.
Hı hı.
Tepkiler genelde güzel oluyor. Ee, insan müzik günlerinde de hani sanatçılar geliyor, şarkıcılar geliyor.
Müzik günlerinde neler var?
Onlar söylüyorlar.
Aşağıda sahnemiz var. Sahnede üç dört kişilik oyunlar, sonra stand-up gösterilerimiz, felsefe gruplarının tartışmaları, bu tarz şeyler yapıyoruz.
Hı hı.
Topluma yararlı olabilecek her türlü şeyler yapıyoruz.
Haftanın kaç günü var bu aktiviteler?
Yani haftanın üç dört günü ortalama var. Katılım iyi. Gelen müşteri seviniyor, hoş, böyle nezih ortamların olması onlara çok artı bir şey.
Hı hı.
Halkın tepkisi çok iyi. Yani gelen insanlar buraya böyle bir şey mi yapılıyor? Çok güzel, teşekkürler. Bir sürü övgü alıyoruz hani sahneye karşı.
Hı hı.
Sonra gelip mesela gün içerisinde personel arkadaşlarımıza bize ne zaman sahne var ya da bu hafta ne gibi etkinlikleriniz var diye soranlar var.
Hı hı.
Bu durum bizi çok hoşnut ediyor, çok hoşumuza gidiyor. Daha da fazla şeyler katmaya çalışıyoruz. Hani daha iyi ne yapabiliriz diye çalışıyoruz, yapmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Sene önce biz bir sahne işine girdik. Alt katımızı sahne olarak kullanmaya başladık. Bunu yaparken de aynı zamanda şehrin e, sanatsal gösterimlerine de katkıda bulunmaya çalıştık. Bir işletme olarak e, bunu yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
E, İstanbul'dan, B K M'den ya da e, yerelden e, sahne sanatçıları getirip e, stand-up yapıyoruz aynı zamanda.
Hı hı.
Kendi yerelden de stand-upçılarımız var. Atölye kurdu e, stand-up adına.
Hı hı.
Bunlarla uğraşıyoruz.
Evet.
Bazı film gösterimlerimiz oluyor. Çarşamba sinema gösterimimiz oluyor.
Hı hı.
E, Cumartesi günleri de e, stand-up'larımız oluyor.
Merhaba, Erhan Şos ben. Ee, Van'da tiyatro e, oyuncusuyum. E, aynı zamanda esnafım. Burada alternatif sahnelerde e, tek kişilik oyunlarımızı, çocuk oyunlarımızı ve drama oyunlarımızı sergiliyoruz. Bu tarz kafelerin, Enes Bey'in, Jun Kafe'nin ve emsali kafelerin bize alan açması, burada e, halkla iç içe sanat yapmamız bizim için çok keyifli. Hem kendi gelişimimiz açısından hem de halkın bir seyirci olarak bir izlediği programdan keyif alması ya da bir kitle oluşması açısından gayet keyifli e, çalışmalar, alanlar. E, bunların çoğalmasını temenni ediyoruz. Biz de burada hem eğitici olarak hem öğretici olarak e, barınmaktan mutluluk duyuyoruz. Halkın tepkisi çok tatlı. Yani başlarda ne yaptığımızla alakalı fikirleri olduktan sonra e, bize gelmeleri, bizle oyun izlemeyi talep etmeleri çok hoşumuza gidiyor. E, ilgi alanlarını buraya çekmek, buradaki kafelerin e, finansal olarak durumunu kontrol etmek e, bizim için de keyifli oluyor. Bu biliyorsunuz kazan kazan durumudur. Seyirciden bize, bizden seyirciye bir akış olduğu zaman biz de tatmin oluyoruz. Hem finansımızı gözetip hem sanatımızı buralarda icra etmek tabii ki de çok güzel oluyor.